Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün bütün takımları, bütün renkleri bir kenara bırakıyoruz. Bugün sadece milli takımımız var. Milli takımımız için yorum yapacağız. Umarım beğenirsiniz. Tabii herkesi memnun edemiyoruz ama bakalım ne olacak. Sizce milli takım maçı ne olur? Ne düşünüyorsunuz?
Vallahi bilmiyorum son durumlarını da kazan
Ya, skor değil de hani oyun olarak ne bekliyorsunuz aslında? Önemli olan o bence.
ya gelecek için bir beklentim var yani. İnşallah daha iyisi de olur.
Valla benim düşüncem de kadromuz genç, ilerleyen senelere dair yani bu kadronun oturup da daha iyi şeyler yapmasını temenni ediyorum. Ama şu anki kadroda da Hakan Çalhanoğlu'nu sol kanatta gördüm. Bence yanlış bir tercih. Hakan Çalhanoğlu bir adam 10 numaraya koyacaksın. Ve geçen hafta hat-trick yapmış Kerem Aktürkoğlu var. Yani sol kanatta otoban yapan bir çocuk var.
Yani.
Bilmiyorum onu sol açığa neden koymamış bilmiyorum. Bakalım görelim. Her türlü her oyuncumuzun da arkasındayız. Başarılar diliyorum milli takımımıza.
Yani umarım gelecek için iyi bir oyun, iyi bir sistem sergileriz, tuttururuz.
İnşallah.
Yani Türkiye'siz bir Dünya Kupası bence uzun yıllardır da gidemiyoruz zaten.
Bayağı oldu ya.
Bayağı.
Bakalım. Bence hayırlısı olsun, Türkiye'nin her ilinde bir milli maç oynanmalı ama statta bence bilmiyorum çok da
Uluslararası deneyimi o kadar fazla değil. Kosovalı hakemin 36 yaşında ve ilk düdük geliyor mücadeleye başlayan
Yok ya, güzel oluyor
zemin iyi durmuyor yani.
İskoçya uzun bir vuruş.
ya böyle.
Top out'a doğru gidiyor.
Ya bence
McKean
Ya öyle de baksana şu.
Türkiye'nin her ilinde oynansın. Mesela Cumartesi bizim maç
vuruşunu hemen kullandı.
Aynen Antep'te.
Antep'te.
Bizim burada.
Cumartesi bizim şehrimizde olmazdı. Vallahi ilk defa yani ben gurur duyuyorum.
Yani uzun yıllardır tabii maça da bilet bulamadık, o ayrı mesele de.
Aynen. Aynen.
Neyse.
Baskıları var.
Sağlık olsun.
Arkası.
İskoçya'da yani kötü bir takım değil.
Adam olarak da 59 yaşındaki adamda
Değil canım.
İngiltere ağırlıklı.
2019'da geldi,
Aynen.
Çoğu oyuncusu İngiltere'de oynuyor mesela.
4. yılına girdi İskoçya milli takımında.
Aynen öyle.
Kendi önünde boş bir alan var.
Bravo.
Cengiz bastı topa.
Ver işte boş Cengiz, ver işte Cengiz, ver işte ya.
Geçersin, geçersin. Yapma ya.
Yapma ya.
Müdahale, Cengiz vuruşunu yaptı ve karşıladılar.
Ya gerek yok ki top oynamaya ya.
Aferin. Aferin.
Ozan ve Cenk Özkaçar iki stoperimiz paslaştı.
Üçlü gibi baksana, Cenk stoperlerin arasına giriyor.
Olabilir.
Cenk Özkaçar.
Merih Demiral da Atalanta geri çağırdı.
Hmm.
Ferdi. Ferdi Kadıoğlu.
Bravo lan Ferdi. Aferin sana.
Ozan Kabak da çıkıyor.
Ozan Kabak da iyi bak ha.
Zeki. Cengiz yanında.
Bilmiyorum ya, Zeki sağ bekte istikrar sağlayamadı bence, bilmiyorum ama
Çağlar Söyüncü savunmanın ortasına geldi.
Ya Zeki standart bir oyuncu.
Çağlar.
Üstüne koyan bir oyuncu değil ki.
Fransa'yı yendiğimiz zamanlarda iyiydi bak o zamanlar.
Zeki.
Lille'deki zamanlar iyiydi de.
Bilmiyorum son zamanlarda hiç böyle.
Ozan ve Çağlar.
Standardın üstüne çıkamıyor ya.
Hakan hareketlendi. Cenk top istiyor. Hakan
Çok güzel.
Güzel, çok güzel düşündü.
döndü. Ferdi orada.
İnşallah yakalar Ferdi onu.
Yakalar yakalar.
Aferin.
Ferdi.
Güzel yere. At araya.
Cengiz. Orkun
Vurursun.
Gol.
Of!
Hadi be, bravo.
Bravo be.
Bravo.
Bravo Hakan.
Aferin.
Dediğin gibi işte Hakan 10 numarada oynaması gerekiyor.
Aynen öyle. Bu adam kanatta oynayamaz. Kanatta <clears throat> yani bu adamı 10 numaraya koyacaksın, şut çekecek abi.
Yaklaşık 25 metrelik bir Hakan Çalhanoğlu ve Gordon.
Müthiş vurdu ha. Güzel çıkardı.
Dalan şut gibi bir şey. Dalan şut mu deniyor buna?
Kullanmak için.
Güzel bir şut çekti de.
İskoçya'yı çıkarmadık oradan.
İrfan sahada mıydı ya?
Ben de yeni duydum ismini.
Valla.
İrfan Can 8 numara aynen.
İrfan Can Kahveci mi o?
Oo, vur.
Gol!
Hadi be.
Haydi be!
Abo! O kaçar mı Cengiz? Cenk Tosun.
Abi ben gol zannettim ya.
O kaçar mı abi ya? Tosun Paşa o kaçar mı?
Abi atman lazım yani.
Hakan yine kaleci zorlayacak bir vuruş yaptı.
Aynen öyle güzel.
Offside
Offside var gibi ya.
Var gibi.
var var, offside var.
Var var, offside var.
Ama o net yani böyle pozisyonun gol olması lazım abi. İptal veya değil.
Yani
Golcü bir oyuncu oynatması gerek.
Boş kaldı. Çok boş kaldı ya.
Aynen.
sizce kalede kim olmalı?
Bence şu son zamanlardaki performansıyla Altay'ın olmaması gayet normal.
Bence şu an için Uğurcan'ın olması daha iyi ya.
Ben de öyle düşünüyorum.
Ya evet. Uğurcan ligde çok iyi bak, Trabzon'da güzel.
Diğeri kim? Diğeri kim?
Ama bilmiyorum, milli takıma gelen kalecilerimize bir şey oluyor ya.
Şu an biri Uğurcan, biri Altay, diğeri kim?
Ersin var.
Ersin'i zaten yani son zamanlarda çok kötü.
Ya Beşiktaş'ta bile artık.
Sinan Bolat vardı.
Altay da aynı şekilde son zamanlarda biraz performansı düşmüş.
Sinan da yaşı geçti artık. Yani gençlerin oynaması lazım da.
Aynen.
Can Kahveci
Ya yine Uğurcan bir adım önde gibi duruyor.
O zaman şu an hepsinden önde yani.
Aynen aynen.
Aynen.
Uğurcan.
Hakan sekti top.
Yani genel olarak Uğurcan önde yani Altay'dan da Ersin'den de.
Bence de. Aynen öyle.
Armstrong hareketlendi.
Ya iyi önde ama bilmiyorum, milli maçlara gelince bütün kalecilerimize bir şey oluyor.
Yani
Ya defanstan savunmadan kaynaklanıyor bilmiyorum ya da kaleciler.
milli maçlarda bizim kalecilerimiz şu an yani benim yani ben kaleyi aldım diyen kalecimiz olmadı.
İlla
Ama ligdeki performanslara göre yani 3 kaleciden Uğurcan hak ediyor benim gözümde.
Dakika içinde. Cengiz Ünder. Ozan Kabak. Hakan Çalhanoğlu.
Hakan da çok geriye geliyor ya.
Aynen. Hücumcu yani geriye fazla gelmemesi gerek. Oraya İrfan Can'ın daha çok şey yapması lazım.
İrfan Can'ı şu an sahada göremedik. Ben bir defa duydum adını.
Ben de göremedim.
Şu an nerede olduğunu bile göremiyorum yani.
Hakan. Vur!
Uf be.
Süper.
Hakan'ın şutları bayağı güzel ya.
Hakan bu maç bayağı iyi ya. Bazen sahada olmuyor ama bugün çok iyi. Şu an en iyi Hakan. İrfan Can kötü şu an. Yani adını hiç duymadım.
Güzel vurdu ha.
Üstüne gider de büyük ihtimal kalecinin.
Ama zorlardı, yere düşüyor top çünkü. İleriye doğru gidip yere sekince tehlikeli pozisyon oluyor.
Son haftalarda Ferdi Kadıoğlu.
Yani gerçekten tebrik etmek lazım. Adam sağ bek oynuyor, sol bek oynuyor, orta saha oynuyor, on numara oynuyor.
Her mevkide oynuyor.
Ya tam bir görev adamı ya.
Kanat oynuyor.
Türkiye'nin Joshua Kimmich işte.
Tam bir görev adamı işte.
Ya aslında milli takım için artı bir şey yani bu.
Tabii canım.
Ya kendisi için de iyi her yerde oynayabilmesi.
Yani. Tabii. Abi şu milli takıma bir tane Türk hoca lazım ya.
Kullanacak arkadaşlarının
Ya aslında Türk değil de böyle tecrübeli bir hoca lazım.
Aynen.
Sistemi olan. Ya çünkü Türkiye'nin en iyi hocaları da geldi milli takıma. Fatih Terim geldi yıllarca.
Şenol geldi.
Hep bir bahane bulup geri gönderildi.
Abi Fatih Terim'le yok.
Şenol Güneş mesela o sıralar Avrupa'da Şampiyonlar Ligi'nde çok iyi işler yapıyordu. Beşiktaş'ta 2 sene üst üste şampiyonluk aldı. Sonra Şenol Güneş de eleştirildi, gönderildi.
Ya mesele Şenol veya Fatih Terim değil. Abi yeni bir hoca lazım bu. Yani milli takımımıza.
Bir sistem hocası lazım.
Yani bir sistem hocası lazım ve onunla da devam edilmesi lazım yani.
Ya o zaman ne yapacaksın? Ya yeni hocalardan hani yeni...
Yüklü miktarda tazminat, yani öyle bir sözleşmeye de gerek yok.
Ya onlar çok sorun değil. Takım iyi oynasın da ya tazminat falan.
Yüreğiyle oynatacak bir hoca lazım abi.
Ya parası falan önemli değil abi. Yani federasyonun parası mı yok?
Mesele para olunca takımda ruh olmuyor.
O zaman ne yapacaksın? Sistemi olan sabır edeceksin.
Hadi.
Yoksa iyi kadrosu, iyi oyuncular var Türkiye'nin.
Vur. Al
Hadi
Ya ne
al lan.
be!
yapıyorsun zengin ya?
Lan uçar mı ya abi?
Cengiz Ünder. Stefan Kuntz ekranlarda.
Sağ ayağına geldi ya.
Abi sol ayağıyla plase vursa goldü ya.
Offside yok.
Tertemiz pas ya.
Ya da çıkar yani bir şekilde çıkarmaya çalışır.
Ya Cenk Tosun'a çıkarsa bomboş kaleye yatacaktı adam.
Neyse ne diyorduk? Ya da yeni yeten hocalardan, yeni çıkan hocalardan
Abi mesela Çağdaş Atan
bir tanesini getireceksin.
Gol.
Sabır edeceksin.
gol!
Hadi be!
Direkt!
Hadi be.
Ulan ya bu çocuk her zaman böyle ya.
Gol dedim direkten döndü ya.
Vallahi gol pozisyonlara giriyor ya.
Gol dedim direkten döndü ya.
Vallahi çok mükemmel vurdu ya.
Ozan Kabak görüntüde. İyi yükseldi, iyi vurdu.
Vallahi iyi vurdu ya.
Çok güzel. Çok güzel vurmuş.
Şanssız.
Yani şu ana kadar iyi gidiyoruz da son 2-3 dakikadır özellikle.
Maç başından beri kontrol bizim elimizde de. Biraz daha öyle istekli olursak gol gelir yani.
Bence atarız ya şu oyunla.
Biz bunları rahatla yener gibi geliyor bana.
İşte başarının gelebilmesi için bir süre sabretmek lazım.
En iyi yapan Almanya.
Biz 5 senedir böyleyiz.
Bak Almanya son zamanlarda biraz kötüydü.
İşte gençleştikleri için öyle.
Niye? Gençleşmeye gitti işte. Kadrosunu değiştirdi. Ya bunun verimini mutlaka alacaklardır adamlar.
Yani yok.
Bizim de öyle yapmamız lazım. Biz sürekli başarı istiyoruz. Yani ülke olarak, millet olarak böyleyiz yani.
Allah'ını seveyim senin.
Hadi.
Helal olsun.
Hadi lan Eren.
Ver pası. La pas ver oğlum, pas ver, pas.
Ya abi ver ya. Abi ne yapıyorsunuz ya?
Pas ver ya. Görmedim diyorsun ya. Yalan söylüyor. Gördü vallahi gördü.
Kafasını kaldırmadı ki.
Abi adamlar da koştuğunu nasıl görmüyorsun sen, gözünü severim sen.
Kaleye bakıyor abi. Sağa sola bakmıyor. Direkt kaleye baktı yani.
Kaleye bakıyor ya.
Kafasına koymuş bir defa, onu kaleye vuracak.
Ya yuvalandırsa gol ya. Arkadaş.
Boş kaleye gol atacak.
Ya tamam, bu hazırlık maçı olabilir, kaleye vurabilirsin. Ama büyük bir maçta böyle yaparsan olmaz yani.
Ya tamam hazırlık maçı olabilir de bu takım oyunu, takım oyunu, takım oyunu.
Bencil oynamamak lazım.
Takımın kazanması lazım ya.
Herkes ben gol atayım derdim ya.
Vallahi billahi ya.
Güzel orta.
Vur! Gol!
Gol!
Bravo be!
Ozan!
Bravo.
Ozan Kabak! Allah'ını seveyim senin.
Denedi bak. Bir denedi, iki denedi, üçüncü attı adam, helal
Adamsın lan.
Bak çocuk bugün çok iyi yani.
olsun oğlum.
İşte bu. Vallahi helal olsun ya.
Vallahi Hakan çok güzel kesti ya.
Hakan mükemmel kesti. Ozan Kabak'ın orada olsa alnından öperdim vallahi. İşte bu be. Hakan bugün çok iyi ya. Ozan Kabak'la Hakan bugün en iyisi.
Ya hepsinin öyle olması lazım ha.
Tabii canım, hepsinin %100'ünü vermesi lazım. Veriyorlar, mücadeleden şüphem yok da. İyi değiller. O nasıl pas? O nasıl?
Ya onun için ne olacak? Sürekli kendi takımlarında oynayanlar oynamalı yani. Hazır olanlar oynamalı.
Tamam da Çağlar oynamıyor. Bayağı iyi.
Ya bir de şundan o sürekli kadro değişiyor milli takımda. Oyuncuların birbirine bir uyum olmuyor ki.
Aynen, adapte olamıyorlar.
Mesela orta sahadan bir oyuncu değiştirsen diğeriyle uyum sağlayamıyor. Veya yerlerini değiştirsen.
Vur!
Ya!
Aa,
O ne lan?
Çok güzel gitti top, ben gol zannettim ya.
Ben de gol dedim ya.
Cengiz sanki bu maçı ciddiye almamış gibi bir şey var. Böyle tavrı var, oynayışı var ya.
Bu arada pas da atabilirmiş. Ama o bayağı güzel de gitmiş de top.
Bu bomboş ya köşe. Kaleye üstüne koydu.
Şans ya.
Ama bayağı korktular Marsilya'da. Ben o penaltı pozisyonunun hakkında konuşmak istiyorum. Galatasaray'ın penaltısı gerçekten penaltıydı. Herkesten özür diliyorum arkadaşlar. Yanlış yorumladığım için.
Yani yanlış yorumlama değildi aslında, biz Fenerbahçeli şimdi işin açığı. Takımımız da yenilince biraz moralimiz bozuktu. Hani o anda zaten direkt ilk pozisyonda penaltı değil dedik. Yani devamında penaltı olduğunu da biliyorduk. Biz maçtan sonra da konuştuk kendi aramızda. Yani net penaltı. <laughs> Rahat olabilirsiniz.
Galatasaray'ın aynen Galatasaray'ın o Torreira'nın pozisyonu %100 penaltı. Tüm Galatasaraylılardan özür diliyorum.
Ama yani ilk izlenimde Torreira sanki kendisini böyle atmış gibi, abartıyor gibi duruyordu.
Kardeşlerimden. Bir de Torreira şimdi şöyle bir gerçek var. Torreira biraz çirkef bir oyuncu. Bizde de var öyle çirkef oyuncular. Yani kendini öyle bir atınca ben abartılı diye, yani abarttı diye düşündüm.
Aynen.
Ama sonradan farklı açılardan izleyince net bir şekilde Başakşehirli oyuncu adama müdahale yapıyor. Yani tertemiz penaltıydı.
Aynen.
Ya.
Temiz bence. Bu da temiz. Aferin lan hakem.
Hakem oynatıyor ya.
Güzel oynatıyor. Hadi Cengiz!
Çok güzel geldik hadi.
Hadi!
Çek vur.
Cengiz!
Cengiz! Cengiz Ünder!
Cengiz!
İşte bu be.
İşte bu! İşte bu! Cengiz! Adamsın lan!
İşte bu be.
Süper. Senin Allah'ına kurbanım lan. Senin Allah'ına kurbanım.
Ben çeker vurur dedim de direkt vurdu ya.
Ya çok çok rahat, çok profesyonel.
Klase'yi bıraktı köşeye. Aynen öyle.
Vallahi çok rahat, çok profesyonel. İşte bu. İşte bu. Abi hazırlık maçı da olursa olsun affetmeyeceksin, atacaksın.
Aynen öyle.
Bak burada hakem yani güzel oynattı. Bizim pozisyonda devam ettirdi, ona da devam ettirdi.
Aynen.
Bak hele çok rahat, çok profesyonelce vurdu.
Ben çeker vurur dedim. Direkt şey yaptı, vurdu köşeye bıraktı.
Aynen. Müthiş vurdu. Aynen. Müthiş vurdu. Helal olsun.
Ağlara böyle gönderiyor Cengiz Ünder.
Bacak arasından mı geçmiş adamın?
Aynen. Mükemmel.
49. dakikada
Aynen oradan geçmiş.
Aynen.
Ozan Kabak. Zeki çizgide Uğurcan da top bekliyor. Ve orta
Güzel yer oynadı.
Çok güzel yer oynadı.
Cengiz Ünder gidiyor şimdi. Cengiz Hakan koşuyu yaptı.
Çok güzel.
Cenk ceza alanında.
Çok güzel yatırdı.
Tosun parçalar.
Hadi be. Rakibi çok güzel.
Keşke sağ ayağıyla vursaydı.
Çok güzel yatırdı rakibi ya.
Aynen mükemmel yatırdı.
Son vuruşu yapamadı.
Ama offside.
Offside varmış aynen.
Ama Hakan'a bıraksaydı keşke.
Çok dikkatli olmamız lazım. Çok etkili bir isim. McKean gidiyor. McKean girdi ceza alanına.
Oo.
Ben biliyorum abi, hissediyorum ben golü gelecek diye ya.
Adam güzel gol attı ama ya.
Vallahi ya.
Var alkışlayak, güzel gol attı.
Ya Çağlar madem öyle şey yapıyorsun, düşürmeye çalışıyorsun, düşürsen abi ya.
Ama öncesinde faul var. Bu ne la, etek mi giymiş, ne yapmış o? <laughs>
Yakışmış şerefsize.
İskoçyalılar şey öyle ya onların giyim tarzı.
Yakışmış.
Ayağa kalktılar. McKean
Ya madem burada düşürüyorum, düşürdün düşürmeye zaten sarı kart göreceksin. Zaten arkada adam var. Ya orada ne verir? Sarı kart verir ha. Kırmızı vermez. İki tane adam var.
Sarı da.
Ya ne gerek var ya abi?
bir kez milli oldu. 14 gol atmıştı.
Ama ben size 3 dakika önce dedim. Kötü hissediyorum dedim. Yani gol gelecek dedim.
Ama güzel vurdu adam, helal olsun ya. Vallahi.
Kalecinin yapacak bir şey yok. Tam köşeye gitti.
Öncesinde sanki faul vardı gibi ya.
Avantaja bıraktı ha. Kime faul vardı?
Çağlar'a.
Yok canım. Çağlar yaptı faulü.
Öncesinde.
Şu kafayla taban kattı değil mi?
Ayağını kaldırdı aynen.
Bence kendi kafasını soktu ya o pozisyonda.
Güzel pas.
Güzel pas.
Güzel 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 vurdu.
Abi bu açıdan gol olmayacak yani.
Bence güzel vurdu ya.
Ya vuruşuna bir şey demiyorum. Güzel vurdu da.
Ya ne yapsın adam, pas alacak tabii.
İçeriye çevirse daha iyiydi ya. Bir
Alternatif yoktu.
Geride alternatif yok dediği gibi.
kişi vardı orada.
İrfan Can dışarıdan geliyordu ama oraya da top gelmezdi yani.
Güzel indirdi.
Hadi lan Kerem.
Kerem yaparsın sen Kerem.
Geçersin onu Kerem.
Kerem çok oynama.
Bravo lan.
Aferin lan. Vur lan.
Yerli Messi.
Ver ver, tamam yeter, ver pasını.
Yapma ya. O kadar iyi geliyorsun. Çok kötü bitirdin ya.
Taç.
Girdi ve topu taca doğru gönderiyor genç Ramsey.
Bitir.
Uzaklaştırdı. Hakem Diyarbakır'da kazanıyoruz.
Bitti.
Bravo.
Güzel de skor.
Bravo.
Oyun hiç tatmin edici değil ya.
Aynen öyle valla.
Ya çok kötü de değildi yani. Orta derecede bir oyun vardı.
Rakip de çok iyi değildi.
Yani.
Yani.